Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa Mecmuası sayfa 138. Hüccetüllahil Baliga Risalesi, yani Ayet-i Kübra'dan Halik'ini okuyacağız. Ayet-i Kübra'dan okuyacağız. Halik'ini soran bir seyyahın, Halik'ini tanımak için müşahede eden bir seyyahın müşahedatı namında. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımaya çalışacağız. Biz de bir seyyahız. Cenab-ı Hakk'ı tanımak için elimizden geleni yapmalıyız. Sonra dünyaya gelen ve dünyanın yaratanını arayan, o 18 adet mertebelerden çıkan ve arş-ı hakikata yetişen bir mi'rac-ı imanî ile gaibane, marifetten hazırane ve muhatabane bir makama terakki eden meraklı ve müştak yolcu adam kendi ruhuna dedi ki: Fatiha-i Şerife'de başından ta İyyâke kelimesine kadar gaibane medh-ü sena ile bir huzur gelip İyyâke hitabına çıkılması gibi biz dahi doğrudan doğruya gaibane aramayı bırakıp aradığımızı aradığımızdan sormalıyız. Her şeyi gösteren güneşi güneşten sormak gerektir. Evet, her şeyi gösteren kendini her şeyden ziyade gösterir. Öyleyse şemsin şuatı ile onu görmek ve tanımak gibi Halık'ımızın Esma-i Hüsnasıyla, isimleriyle ve sıfatı kudsiyesiyle onu kabiliyetimizin nispetinde tanımaya çalışmalıyız. Bu maksadın hadsiz yollarından iki yolu ve o iki yolun hadsiz mertebelerinden iki mertebeyi ve o iki mertebenin pek çok hakikatlarından ve pek çok uzun tafsilatından yalnız iki hakikat icmal ve ihtisar ile bu risalede beyan edeceğiz. Birinci hakikat. Bilmüşahede gözümüzle görünen ve muhit ve daimi ve muntazam ve dehşetli ve semavi ve arzi olan bütün mevcudatı çeviren ve tebdil ve tecdid eden ve kainatı kaplayan faaliyeti müstevli hakikatı görülmesi.
Müstevli hakikatı görülmesi, her tarafı kaplayan ve o her cihetle hikmet medar faaliyeti hakikatının içinde tezahürü rububiyet hakikatının bilbedahe hissedilmesi ve o her cihetle rahmet feşan tezahürü rububiyet hakikatının içinde tebarüzü uluhiyet hakikatı bizzarure bilinmiş olmasıdır. İşte bu hakimane ve hakimane faaliyeti daimeden ve perdesinin arkasında bir faili kadir ve alimin efali görünür gibi hissedilir. Ve bu mürebbiyane ve müdebbirane efali Rabbaniye'den ve perdesinin arkasından her şeyde cilveleri bulunan Esma-i İlahi hissedilir derecesinde bedahetle bilinir. Ve bu celal darane ve cemal perverane cilvelenen Esma-i Hüsna'dan ve perdesinin arkasında sıfat-ı seb'ayı kutsiyenin ilmel yakin, belki aynel yakin, belki hakkal yakin derecesinde vücutları ve tahakkukları anlaşılır. Ve bu yedi kutsi sıfatın dahi bütün masnuatın şehadetiyle ve hem hayattarane, hem kadirane, hem alimane, hem semiyane, hem basirane, hem müridane, hem mütekellimane nihayetsiz bir surette tecellileriyle bilbedahe ve bizzarure ve bir ilmel yakin bir mevsufu vacib vücudun ve bir müsemmai vahid ehadin ve bir faili ferdi samedin mevcudiyeti güneşten daha zahir, daha parlak bir tarzda kalpteki iman gözüne görünür gibi kat'i bilinir. Çünkü güzel ve manidar bir kitap ve muntazam bir hane, bedahetle yazmak ve yapmak fiillerini ve güzel yazmak ve intizamlı yapmak fiillerini dahi bedahetle yazıcı ve dülger namlarını, yazıcı ve dülger namları ise bedahetle kitabet ve dülgerlik sanatlarını ve sıfatlarını ve bu sanat ve sıfatlar bedahetle her halde mutlaka bir zatı istilzam eder ki mevsuf ve sani ve müsemma ve fail olsun. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi. Mevsufsuz bir sıfat, sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir. Yani bir sanat varsa sanatkar vardır.
İşte bu hakikat ve kaideye binaen bu kainat bütün mevcudatıyla beraber kaderin kalemiyle yazılmış, kudretin çekiciyle yapılmış, manidar, hadsiz kitaplar, mektuplar, nihayetsiz binalar ve saraylar hükmünde. Evet, bu kocaman kainat. Her biri binler vecihle ve beraber hadsiz vücuh ile Rabbani ve Rahmani nihayetsiz fiilleri ve o fiillerin menşeleri olan bin bir esma-i ilahi hadsiz cilveleriyle ve o güzel isimlerin menbaı olan yedi sıfat-ı sübhaniyenin nihayetsiz tecellileriyle o yedi muhit ve kutsi sıfatların madeni ve mevsufu olan ezeli ve ebedi bir zatı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine hadsiz işaretler ve nihayetsiz işaretler ettikleri gibi bütün o mevcudatta bulunan bütün hüsünler, güzellikler, cemaller, kıymetler, kemaller dahi ef'al-i Rabbaniye'nin ve Esma-i İlahiye'nin ve sıfat-ı Samedaniye'nin ve şuunat-ı Sübhaniye'nin kendilerine layık ve muvafık kutsi cemallerine ve kemallerine ve hepsi birden Zat-ı Akdes'in kutsi cemaline ve kemaline bedahetle şehadet ederler. İşte faaliyet hakikatı içinde tezahür eden rububiyet hakikatı. İlim ve hikmetle halk ve icat ve sun ve ibda, nizam ve mizan ile takdir ve tesvir ve tedbir ve tedbir, kast ve irade ve tahvil ve tebdil ve tanzim ve tekmil, şefkat ve rahmetle it'am ve inam ve ikram ve ihsan gibi şuunatıyla ve tasarrufatıyla kendini gösterir ve tanıttırır. Demek ki hangi bir fiile, hangi bir sanata baksak yaratıcısını, sanatkarını, Halikini görmeliyiz. Yani Allah'ı bilmeliyiz. Ve tezahürü rububiyet hakikati içinde bedahetle hissedilen ve bulunan uluhiyetin tebarüz hakikatı dahi Esma-i Hüsna'nın rahimane ve kerimane cilveleriyle ve yedi sıfatı subutiye olan hayat, ilim, kudret, irade, sem'i, basar ve kelam sıfatlarının celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıttırır, bildirir. Evet, bu yedi sıfat çok geçiyor. Tekrar edelim. Yedi sıfatı subuti olan hayat, ilim, kudret, irade, sem'i, basar ve kelam sıfatlarının Celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıttırır, bildirir. Evet, nasıl ki kelam sıfatı vahiyler ve ilhamlar ile zat-ı akdesi tanıttırır, öyle de kudret sıfatı dahi mücessem kelimeleri hükmünde olan sanatlı eserleriyle o zat-ı akdesi bildirir. Ve kainatı baştan başa bir furkan-ı cismani mahiyetinde gösterip bir Kadir-i Zülcelal'i tavsif ve tarif eder. Ve ilim sıfatı dahi hikmetli, intizamlı, mizanlı olan bütün masnuat miktarınca ve ilim ile idare ve tedbir ve tezyin ve temyiz edilen bütün mahlukat adedince mevsufları olan bir tek zat-ı akdesi bildirir. Ve hayat sıfatı ise kudreti bildiren bütün eserler ve ilmin vücudunu bildiren bütün intizamlı ve hikmetli ve mizanlı ve zinetli suretler, haller ve sair sıfatları bildiren bütün deliller, sıfatı hayatın delilleriyle beraber hayat sıfatının tahakkukuna delalet ettikleri gibi hayat dahi bütün o delilleriyle ayneleri olan bütün zi hayatları, hayat sahiplerini şahit göstererek Zat-ı Hayy-i Gayyum'u bildirir. Ve kainatı ser be ser her vakit taze taze ve ayrı ayrı cilveleri ve nakışları göstermek için daima değişen ve tazelenen ve hadsiz aynelerden terekküp eden bir ayne-i ekber suretine çevirir. Ve bu kıyasla görmek ve işitmek, ihtiyar etmek ve konuşmak sıfatları dahi her biri birer kainat kadar zat-ı akdesi bildirir, tanıttırır. Hem o sıfatlar Zat-ı Zülcelal'in vücuduna delalet ettikleri gibi hayatın vücuduna ve tahakkukuna ve o zatın hayattar ve diri olduğuna dahi bedahetle delalet ederler. Çünkü bilmek hayatın alameti, işitmek dirilik emaresi, görmek dirilere mahsus, irade hayat ile olabilir, ihtiyari iktidar zi hayatlarda bulunur. Tekellüm, konuşmak ise bilen dirilerin işidir. İşte bu noktalardan anlaşılır ki hayat sıfatının 7 defa kainat kadar deliller ve kendi vücudunu ve mevsufun vücudunu bildiren bürhanlar vardır ki bütün sıfatların esası ve menbaı ve ismi azamın mastarı ve medarı olmuştur. Risale-i Nur bu birinci hakikati kuvvetli bürhanlar ile ispat ve bir derece izah ettiğinden bu denizden bu mezkur katreyle şimdilik iktifa ediyoruz.
İkinci hakikat, sıfat-ı kelamdan gelen tekellüm-i ilahidir. Sıfat-ı kelamdan gelen tekellümü ilahidir. Cenab-ı Hakk'ın konuşması. Lev kânel bahru midaden li kelimati Rabbi ayetinin sırrıyla kelam-ı ilahi nihayetsizdir. Bir zatın vücudunu bildiren en zahir alamet konuşmasıdır. Demek bu hakikat nihayetsiz bir surette mütekellim ezelinin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet eder. Bu hakikatin iki kuvvetli şehadeti bu Risale'nin 14. ve 15. mertebelerinde beyan edilen vahiyler ve ilhamlar cihetiyle ve geniş bir şehadeti dahi 10. mertebesinde işaret eden Kütüb-ü Mukaddese-i Semaviye cihetiyle ve çok parlak ve cami bir diğer şehadeti dahi 17. mertebesinde Kur'an-ı Mucizül Beyan cihetiyle gösterdi geldiğinden bu hakikatin beyan ve şehadetini o mertebelere havale edip o hakikatı mucizane ilan eden ve şehadetini sair hakikatların şehadetleriyle beraber ifade eden Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi gâimen bil gısti la ilahe illa huvel azizul hakim. Ayeti muazzamanın envarı ve esrarı, nurları ve sırları bizim bu yolcuya kafi ve vafi gelmiş ki daha ileri gidememiş. İşte bu yolcunun bu makamı kutsiden aldığı dersin kısa bir mealine bir işaret olarak birinci makamın 19. mertebesinde. La ilahe illallahul vacibil vücudul vahidul ehadul lehul esmaul husna ve lehus sıfatul ulya ve lehul müsenedül a'la alellezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi ezzâtul vacibül vücudi bi icma'i cemi'i sıfatihil kudusiyetil muhidati ve cemii esmaihil husna el mütecelliyati bi ittifaqi cemii şunatihi ve efalihil mütesarrifati bi şehadeti azameti hakikati tebaruzil uluhiyeti fi tedahürül rububiyeti fi devamil faaliyetil müstevliyeti bi fi'lil icadi vel halqi ve sun'i vel ibda'i bi iradetin ve kudratin ve bi fi'li takdiri ve tasviri ve tedbiri ve tadbiri bi ihtiyari ve hikmetin ve bi fi'li tasarifi ve tenazimi vel muhafazati vel idarati vel iaşati bi galsadin ve rahmetin ve bi kemalil intizami vel muvazanati ve bi şehadeti azameti ihadati hakikati esrari. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi gâimen bil gısli la ilahe illa huvel azizul hakim denilmiştir. Bu ayet-i kübranın 33 mertebelerinden müteşekkil tamamı harikulade mukaddemesiyle birlikte müstakil olarak neşredilmiştir. Buraya kısmen konulmuş. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 143'te kaldık. İkinci hücceti imaniye bölümünde. Daha sonra devam ederiz inşallah.